Merhaba çocuklar. En son sosyal bilgiler dersinde sizlerle sözlü tarih çalışmasını yapmıştık. Hatta geçen hafta ödev de vermiştim bu konuyla ilgili. Ee, annenin, anneannenizle, babaannenizle, dedenizle ya da anne babanızla bu sözlü tarih çalışmasını yapabilirsiniz demiştik. Soruları yöneltip ses kaydı atanlar oldu, video kaydı atanlar oldu. Hepinizi tebrik ederim. Yine o konuyla ilgili bir konu değerlendirme testimiz var. Sayfa yirmi altıda hemen başlayalım yapmaya. Birinci soruda şunu demiş, hemen büyütelim. Birinci soruda sözlü tarih çalışması sonucu ulaşabilecek bilgiler arasında aşağıdakilerden hangisi ya da hangileri yer almaktadır demiş. Toplumsal değer ve zevklerin değişimi, aile ve akrabalık ilişkileri, ekonomik faaliyetler. Çocuklar sözlü tarih çalışması sonucunda üçüne de, yani insanların önceden geçimlerini sürdürmek için hangi işlerde çalıştıklarını, aile ve akrabalık ilişkilerinin fotoğraf e, belki e, sorduğu sorularda ailesini anlatacak, hep dayısını, teyzesini anlatacak, onlarla geçireceği vakti anlatacak. Bu şekilde aile ve akrabalık ilişkilerini de anlayabiliriz. Toplumsal değer ve zevklerin değişimi. Önceden insanlar ne yapmaktan hoşlanıyordu, e, neler yapıyor, yap, yapıyorlardı? Bu sözlü tarih çalışması sonucunda öğrenebileceğimiz bilgiler. Üçüne de ulaşabiliriz. Cevabımız D şıkkı olacaktı. Devam ediyorum. Diyor ki Semih'in dedesinin hangisiyle ilgili fotoğrafları gösterdiği söylenemez. Semih'in dedesi Semih ve kuzenlerine fotoğraf albümündeki çocukluk ve gençlik fotoğraflarını gösteriyor. Bakın, bakın Semih'in dedesi yalnız bu kişi yaşadığı o eski günlerini anlatıyordu. Buna göre hangisiyle ilgili fotoğrafları gösterdiği söylenemez. Askerlik anılarını söylemiş olabilir. Çünkü çocukluk ve gençlik fotoğrafları dediği için gençlik anısına ait bir fotoğraf olabilir askerlik anıları. Okul ve sınıf arkadaşları çocukluk dediği için olabilir. Bayram sabahı tüm ailenin birlikte yaptığı bir kahvaltı. Tabii ki de bunu da göstermiş olabilir. Ama şu an kimden bahsediyoruz? Semih'in dedesinden bahsediyoruz. O yüzden bilgisayarda oynadığı oyunlar, oyunları göstermiş olamaz çocuklar. Cevabımız D şıkkıydı. Üçüncü soru, ailemizin tarihini bilmek bize öncelikle aşağıdaki katkılardan hangisini sağlar? Şıklara bakmadan hemen söylüyorum. Aile tarihini bilmek çok önemli. Aile kadar aile tarihini de bilmek çok önemli. Aile tarihini bilirsen aile bağların güçlenir, geçmişini öğrenmiş olursun. Direkt A şıkkından anlayabiliriz. A şıkkını işaretleyebiliriz. Öncelikle katkısı aile bağlarını güçlendirmek çocuklar. Saygınlığımızın artması, vatansever olarak yetişmemizi, aile bütçemizin artmasını, belki dolaylı yollardan bu katkıları sa- sa- sağlayabilir ama öncelikle aile bağlarımızı güçlendirir.
Dördüncü soruda diyor ki sözlü tarih çalışması yaparken yukarıdaki adımlar hangi sırayla takip edilmelidir? Sözlü tarih çalışması yaptık. Öncelikle ne yaptık? Görüşme yapılacak kişiyi belirledik. Bu birincisi. Birincisi bu. Ardından görüşmenin yerinin ve zamanını da belirledik. Dedik ki anneanne bugün bizim evde saat dokuz gibi bu öğretmenin verdiği ödevi yapalım dedi. Sonra görüşmenin yapılması. Hayır, sıra bu olamaz. Çünkü daha sen soruları belirlemedin. İlk sonra soruları belirleyeceksin. dört diye devam edecek. bir, iki, dört. Sonra görüşme yapılacak. En sonunda da görüşme kayıtları düzenlenecek, cevaplar düzenlenecek. Bu sırası A, bu sıra A şıkkında verilmiş. Cevabımız A. Beşinci soruya baktık. Son sorumuz yukarıdaki verilenlerden hangileriyle aile tarihimiz hakkında bilgi edinebiliriz? Söylemiştik. Görsel ve yazılı kaynaklardan yararlanabilirsiniz. Fotoğraflar görsel kaynaklardır, yararlanılabilir. Diplomalar yazılı kaynaklardır, yararlanılabilir. Mektuplar yazılı kaynaklardır, yararlanılabilir. Fakat masal kitaplarımızda kendi aile tarihimizi öğrenmemiz mümkün değil. O yüzden cevabımız C şıkkı. bir, iki ve dört olacaktı. Ee, ödevimiz bu kadar. Ee, bir sonraki ödev videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum çocuklar.